Selam arkadaşlar. Üniversite sınavına girdim, çıktım. Matematikte batırdım, sözelde beklediğimden iyi yaptım. Tam olarak almayı planladığım puanı tam olarak almışım arkadaşlar. En başından beri İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin psikoloji bölümünü istiyordum. Hem akademisyen arkadaşlarımdan hem öğrenci takipçilerimden hep iyi şeyler duymuştum. Evime yakın, ikinci üniversitede bunlar önemli kriterler. Bir de çok doğru hissediyordum. Ben kararlarımı alırken şöyle bir yoklarım. Bir ses var çünkü. İyi dinleyince duyabildiğiniz. <laughs> Ay, <laughs> biraz rahatsız oldu durum. Bu vlogta puanımın yettiği iki okulda geziyor olacağız beraber. Sonrasında hatta tercihleri beraber yapacağız. Arkadaşlar bu yaştan sonra geldim mi tercih günlerine? Vallahi da geldim. <laughs> Zaten en baştan beri Ekonomi Üniversitesi'ni istiyordum ama yine de baktım böyle hani birkaç üniversiteye girebiliyorum falan. Yine de bir gezeyim dedim. Biraz beni Ulaş'ın velisi sandılar.
<laughs> Başta, başta öyle zannettiler, evet.
<laughs> Kardeşimi getirdim. <laughs> Bak ben burada bulurum kendime kuytu köşe. Yine sohbet vlogu bir şey çekerim. Değil mi Ulaş?
Evet. Evet, çekilir tabii ki.
Ben bu sefer ofisi kapatacağım çünkü burada gayet rahat devam edeceğim. Arkadaşlar heyecanlıyım ya. Hadi bakalım birazcık dolaşalım. Ay Ulaş bayağı güzelmiş.
Of, çok iyi. Yalnız bir şey söyleyeyim. Çok çok iyi.
Ben burayı böyle bir bina sanıyordum.
Yok, bayağı güzel ya burası. Ben 2 yıl önce gelmiştim en son.
Ben kaç yıl önce geldim? 15 yıl önce geldim. Evet.
Ay evet, bayağı olmuş.
Arkadaşım burada okuyordu, Özge. Ziyarete gelmiştim. Ben bir takipçimi arayayım. Takipçilerim can ya. Gerçekten çok seviyorum sizi. Hep hep destek, tam destek. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bu üniversite sürecinde de hep destek oldunuz. Alo Büşra selam, Gözde ben. Evet, hanım demene gerek yok kız. <laughs> Abla diyebilirsin. <laughs> Tamam. Biz geldik şimdi. Arkadaşlar bana notlarınızı da verirsiniz değil mi? Evli barklı kadınım. Arada derse gelemediğim günler olabilir.
Belki aynı üniversiteye düşeceğin takipçilerin olur.
Bu yardımseverliğinizi öyle zamanlarda da görmek isterim. <laughs> Hoş bulduk. İyiyim senden ne haber? Evet, vlog çekiyorduk. Sıkıntı olur mu?
Yok, okul için mi?
Ha, senin için falan. Okul için.
Benim için sıkıntı değil.
Büşra takipçim ve psikoloji 3. sınıfta. Dün Instagram'dan konuştuk ve tam da tercih günlerinde çalışıyormuş.
Evet, 3'e geçtim. Evet.
Çok şanslıyım. Çok sağ ol şimdiden. Şimdi kapatıp gizli konuşacağız. Sen de psikolojidesin.
Evet, o yüzden arkadaşımı.
Aa, çok sevindim.
Ben de gireyim mi?
Girdim bile. <laughs> Bugün de 3. sınıf. Nasıl, seviyor musun bölümünü?
Evet, çok seviyorum.
Değil mi? Hep öyle, hiç sevmeyen duymadım biliyor musun?
Evet. Çok eğlenceli zaten bölüm gerçekten.
Çünkü ben bütün takipçilerime soruyorum, sevdin mi, seviyor musun? Neyse arkadaşlar, çok insan geldi. Kasıldım ben.
Bunlar beni çok heyecanlandırıyor. Sadece adını okumak bile. Hocalar duymasın. <laughs> Deney yürütmek istiyorum. Şey nasıl oluyor bu arada? Notlarımı yüksek tutarsam başarı bursu oluyor mu?
Evet, akademik burs var. Birinci sınıfın sonunda 3.50 ve üzeri eğer yaparsak genel ortalamamızı okulumuz %50 burs veriyor.
Bu beni motive eder. <laughs> Kendimi biraz tanıyorsam. İşte burası benim. Bundan sonra işlerimi yapacağım yer olacak. Ne kaçıyorsun?
<laughs>
İşte işlerimi buradan hallederim diye düşünüyorum. Boğaziçi'nin kütüphanesinde o kadar uzun saatler geçirirdim ki böyle terapi gibi. Şu an onu hatırladım. Ay, çok içim açıldı.
Evet. Çok güzel. Her taraf orman.
Bayağı güzel. Havası da güzel. Bir de burası bizim eve daha yakın. O da benim şu anki hayatımda önemli bir şey.
Evet. Yani.
Daha az vakit kaybederim. Burada da bahar şenliklerine <laughs> katılacağım. Bayağı güzelmiş, kocaman. Burada konserler oluyormuş arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Okulu gezdik arkadaşlar. İstediğimden daha istemesi buldum geldiğim zaman. Çünkü ben yıllar önce burayı gezdiğimde arkadaşım burada okuyordu. Bu kadar bu kadar büyük değildi kampüs. Çok gelişmiş, çok değişmiş hakikaten yıllar içinde. Şu an içim daha da rahat. Vallahi heyecanlıyım ya.
Yani bu heyecan hepimizde olur. Ya bende de vardı ki üniversiteye şey yapınca. Ve şu an
Ben de o kadar olmamalı <laughs> ama çünkü ben bunları yaşadım.
ben de yaşadım ama ben şu an ben de heyecanlandım seninle birlikte.
Ben şu an dejavu oluyorum. Yok heyecan. Benim şu an daha bile heyecanlıyım vakti zamanında olduğumda. Çünkü daha büyük bir challenge kendi hayatım adına.
Evet, oluyor.
Aynen, bakalım yepyeni bir yolculuk göreceğiz. Beraber yaşayacağız. İnişiyle çıkışıyla. Orman için. Şimdi Yaşar'a geldik arkadaşlar. Ben bu üniversite aslında arkadaşlarım okuduğu için geliyordum, takılıyordum ara ara. İzmir'e geldiğim dönemlerde falan buranın kütüphanesinde çalışmışlığım falan da var. Burada okuyan takipçilerimden de görüş aldım. Rehber öğretmenim sizsiniz arkadaşlar. Bölüm birincisi bir arkadaşla konuştum. Kendini geliştirmene çok imkan sağlıyor. Anlattılar. İşte seminerler oluyormuş, eğitimler oluyormuş ekstra. O da zaten psikoloji okurken anladığım kadarıyla çok önemli bir şey. Sadece okulla kalmayıp hep gelişim halinde olmak. Çünkü devamlı yeni gelişmeler oluyor. Yeni çalışmalar yapılıyor falan.
Şimdi <laughs> niye okullar beni bu kadar mutlu ediyor ya?
Ve bir şey söyleyeceğim. Bu arada okullar galiba açılıyor. Sağlık Bakanı öyle yazmış Twitter'da.
Twitter'da.
Gözde bir şey soracağım. Sen psikoloji yükseği neden düşünmedin?
Yüksek lisans.
Aynen.
İlk düşündüm. Sonra psikoloji mezunu olmadan klinik psikoloji yüksek lisansı mesela yapamıyorsun. Diğer psikoloji dallarında da yüksek yapmak istediğin zaman genelde mezuniyet istiyorlar. Bir de tahminim 7-8 dersten muaf başlayacağım. Bu ortak dersler oluyor ya, bak ikinci üniversitede okuyacaklar için söyleyeyim. İşte Türk Dili Edebiyatı, sosyolojiye giriş mesela, işte inkılap tarihi bilmem ne, hepsini almıştım. Onaylı ders içeriklerimi hazırladım. Muhtemelen muaf olacağım yani, güzel başlayacak <laughs> okul.
Süper o zaman.
Ona göre anlaşma yapılıyor, geliniyor. Burada toplanılıyor.
Anladım.
Güzel oluyor yani, eğlenceli oluyor.
Evet.
Mesela bu şeyler oluyor ya bilirsin. Yani takip ediyorsan psikoloji zirvesi.
Evet.
Ha. Mesela onların duyuruları da yapılıyor.
Hı hı.
Ve hep bir toplanılıyor, gidiliyor. Hani.
Psikoloji hocasıyla konuştum. O kadar aydınlandım ki. Mesela ya sadece bölümle ilgili değil şeyleri falan da sordum. Ben bir terapi metodu var, EMDR ve bugüne kadar çok fazla terapistim oldu ama en memnun kaldığım metot bu oldu. EMDR terapisti almak. Mesela onu sordum. Yani onu işte okulu bitirdikten sonra almam gereken ekstra... Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Heh.
Ben tam yüzünü almaya çalışıyorum.
İşte o mesela okulu bitirdikten sonra almam gereken ekstra bir eğitim olduğunu öğrendim onun. İşte okulu bitirdiğim zaman şayet klinik psikoloji yükseği yapmazsam neler yapabileceğim konusunda. Ya böyle çok güzel geçti. Bir sürü şey öğrendim. Çok tatlı bir hocaydı. Yani bu okula da gelsem, başka okula da gitsem genel olarak psikoloji okumaya dair bayağı aydınlandım. Güzel oldu. Vallahi şu an çok aradayım biliyor musun? İki okula da kalbim sıcak.
İkisi de güzel ama.
İki okula da böyle yakınım. Bakalım. Son kararı işte evde kendimle kalınca veririm. Ve tercihleri yapıyorum. Birkaç gün sonraya gittim. Bu vlogda bayağı bir gittim. Atlaya zıplaya bir 10 günü tamamladık sizle. Malumun ilanı aslında. En baştan beri ekonomi istediğimi söylemiştim. Oraya yazacağım. <laughs> O laboratuvarlar beni çağırıyor arkadaşlar. En başa puanım yetecek gibi duruyor. %50 burslu açmamışlar bu sene. %25 burslu açmışlar. Onu başa yazacağım. 2'ye 100, no, ücretli yazacağım. Yaşar'ın %25 burslusuna girebiliyorum. Ama onu 3'e yazacağım. Ama bilmiyorum vallahi şimdi bak çok büyük de konuşmayayım yani giremezsen falan. Ah bacaklarım ağrıdı. Ay bu arada bir mesaj gördüm arkadaşlar. Sen kesin özeli yazarsın tabii falan gibi. Yani beni biraz benim şartlarımda mı değerlendirsek? En son 20 yıl önce, 20 diyorum bak, matematik görmüş bir sözelci bir kız.
Bir yandan çalışıyor. Ben açıkçası daha üniversite sınavına girmeden ekonomi üniversitesine puanımın yetip yetmeyeceğini hesapladım. Ortalama netler, neler yapmam gerekiyor. Bir gerçekçi bir plan yaptım. Ben 18 yaşındaki bir öğrencinin kriterleriyle bu yola giriyor değilim ki arkadaşlar. Yani ben şunu düşündüm mesela. Ekonominin %100 burslusunu, puanım daha yüksek olsun yine orayı isterdim. Şunu en başta hesapladım. Gözde dedim. Senin %100 burslu girebilmen için bir matematik bakalım kaç net gerekiyor. Sen bunu yapabilir misin? İşi, gücü, kocanı, köpekleri, her şeyi bırakıp full izole olursan bir yıl boyunca, hiç işbirliği, hiçbir çekim, yani böyle sadece kapanırsan yapar mısın? Yaparsın. Ama sadece kapanırsan, işini bırakırsan o zaman ne olur? Düzenli olarak iş yaptığın ajanslarla yani network'ün kopar, zayıflar, unutulursun ve sonraki yıllardaki kaybın zaten çok daha fazla olur. <laughs> Çünkü işini kaybetmiş olursun. Ki bir sürü arkadaşımız var ücretli giden. Yani ücretli okumak ayıp değil arkadaşlar. Sen ücretini veriyorsun diye okul seni mezun etmiyor. Okul sana yüksek ortalama sağlamıyor. Sadece okula girmiş oluyorsun. Bu da bir kendine yatırımdır. Yatırımını çantalara değil eğitime yapan bir YouTuber'ınız var arkadaşlar. Bu güzel bir şey değil mi ya? Çok heyecanlıyım bu arada hakikaten. Yani içim bir hoş, dudaklarımda aynı tebessüm. Ah ne hoş. Bu arada sizin de içiniz bir hoş. Farkındayım. Çok tatlı mesajlar geliyor. Şimdi demin negatif olana odaklandık. Yine hep öyle oluyor. Çok tatlı mesajlar geliyor. Benden sonra ikinci üniversite için sınava hazırlananlar. Benden önce bu işi yapmış olup, buna kalkışmış olup bana moral verenler. Gözde abla ben de işte bilmem ne bölümünde ikinci sınıftayım. Okulumu değiştirsem mi diyordum ama zaman kaybı mı olur diye üzülüyordum, yapamıyordum. İşte seni görünce dedim yani bu kız 33 yaşında yapıyor, ben niye yapmayayım falan. Ya böyle birbirimize çok iyi geldik, birbirimizden güç aldık. Teşekkür ederim. Neyse şimdi tercihlerimi yapayım. ÖSYM'nin sitesine giriyorum. Ekran görüntüsü paylaşmayayım arkadaşlar. Ben o konularda çok şapşalım ya. TC kimlik falan daha önce kaç kere paylaşmışım. İyi başıma bir şey <laughs> gelmedi. Bu defa paylaşmayayım. Sizde güvenim tam. Ama dostlar <laughs> düşman var. Tamam şimdi giriyoruz. Ay ne güzel. 15 gün falan sürüyor tercih dönemi ve istediğin zaman ya pişman olursan ya da hata yaparsan, ellerin titrer, heyecan yaparsan sonradan değiştirebiliyorsun. Bu çok güzel. Sıralamamı yapıyorum. Burada arat tuşundan buluyorum. Ekonomi diyorum. Yaşar Üniversitesi'nde İnsan ve Toplum Bilimleri. Fen Edebiyat Fakültesi'nde değilmiş. Neden acaba? Neyse. Nedense neden. Ekledim arkadaşlar. Okey. Şimdi bunu resmileştiriyoruz ama geri dönüşü olmayan bir yola girmiyoruz değil mi resmileştirsek de? Yok. Değiştirebiliyor musun? Okey. Harika.
Tamam. Okey. Resmileştirildi. Hadi bakalım. Ah, beni en mutlu edecek sonuç neyse o olsun. O zaman birkaç gün sonra sonuçlar açıklandığında yeniden görüşürüz.